Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Arkadaşlar, sayın kardeşlerim. Türbülansa girdim nasıl olsa ben de artık sevmek ve saymak adına her zaman kutsal olduğuna ve bir inanç olduğunu söyleyerek hepinize ayrı ayrı tebriklerimi sunarak teşekkürler ediyorum. Şimdi hayat tane tane ilerliyor. Tane tane ilerliyor. Biçim biçim ilerliyor. Biçim biçim oy seni sevmişim gülüm gülüm. Biçim biçim oy biçim biçim oy gülüm gülüm. Seni şekil şekil seni bir sevda makarnasına, makarenaya döndürebiliyor yani. Hayat, tarz, farklılık, insanlar ne kadar uyuduğu gibi uyandığını da biliyorlar, farkındalar sonuçta yani. Bir insan her zaman kendisini gayet iyi, karşısındakine gayet iyi sevdiğini söylediğinde o ona sağ ol dermiş. Öyle dermiş, öyküye öyle devam eder, masalına öyle devam eder gidermiş. Yani miş miş de Allah miş miş. Yani miş miş canım miş miş. Yani insanlar ayrı gayrı bildikleri kadar kendileri gibi olduklarını zaten söylerlermiş. Her şeyler bir gün Yaradanımızla beraber hep bu dünyada hesap yoktur ama vereceğimiz hesaplarımız çoktur diye, yani çoktandır vardır diye söylettirdi bize Rabbena duasında da ve daha sonra Fatiha'da Elham duasında da Hamd duasında da şükürler olsun ki sonuçta yani geldiğimiz gibi her şeyleri yapıp yaşayıp gülüp oynayıp eğlenip her zaman bir şeylerin farkında olup yaşayışlarımızı beraberce yürütüp gideceğiz diye çok güzel bizlere bir nutuk atmış. Yani destansı bir nutuk yani. Tatlısı tuzlusuyla, ekşisi acılısıyla ve şekerlisiyle, ballısıyla, böreğiyle, çöreğiyle, her şeyiyle. Yani bizler yürürken, otururken, kalkarken, güzel bir kahvemizi içerken ya da güzel bir çayımızı içerken karşımızdaki sevdiğimiz bize diyor ki afiyet olsun, canın sağ olsun bir tanem, bu sana layıktır. Yani senin için yapılmıştır diye söylediğinde bizler zaten sevmek bizleri sevindirdiği, güldürdüğü için, en azından bildirdiği için bizler sağ ol canım benim diye hitap edip onlara şöylece sonra sözlerimizi sonlandırabiliyoruz.
Sözler kifayetsizdir. Sözler toktur. Sözler layıktır. Sözler her zaman ballıdır. Sözler her zaman şeker gibidir. Sözler her zaman lokma gibidir. Lokum gibidir. Yani lop diye oturur, lop diye çıkar. Yani insanlara şıp tırak, haydi bakalım beni orada bırak demeden önce her şeyler yerli yerince, köylü köyünce ve senli benlice her şeyler devam etmiş olarak bunlar da hey gülümsemelerimiz, hey en azından gülümsemelerimiz yerinde olsun yani. Yani farkında olan şeyler, hayatın ters takıldığı bu olaylarda her zaman farkındalık yaratabileceğimizi bizler de her zaman sizlerle birlikte elbet ki yaşanacağını biliyoruz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Dünya hali geçip geçip kendine çok güzel bak. Kendine o kadar güzel bak ki o anıların canlansın, hatıraların canlansın. Yani en azından karşındaki sevgiline ben seninle haykırıyorum, çılgınlar gibiyim ama efendiler efendisiyim. Ben seninle her zaman varım. Nokta, her zaman var olmaya da devam edeceğim. He işte bir gün bir köye giderler. Köyde iki tane hanlı ve hancı vardır. Hanlı ve hancı birbirine sorarlar. Sen beni seviyor muydun? O der ki sen beni seviyor muydun? Onlar karşıya doğru yönelirler. Karşıdakine birisi varmış gibi yönelirler. Derler ki sonra yüz yüze bakarlar. Ben seni çok seviyorum. O da der ki ben de seni çok hem de çok seviyorum diye cevap verir. Der ki bizler birlikteymişiz, berabermişiz ve beraberliğimizi devam ettiriyormuşuz. Demek ki biz bu hayatın sevgilisiymişiz diye adlandırarak sonunda kendileri gülerek kendi kendilerinin efendiliğini öğreniyorlar. Evet arkadaşlar, herkesler bir muhabbet içinde, tez olsun muhabbetimiz. Yani gülerek olsun, rahatça olsun ve hazırlıklı bir şekilde olsun diyerek hepinize ayrı ayrı gülümsemeler adına, en azından hayatın tadını çıkartmak adına hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, hoşça kalın diyorum. <laughs> Bu arada gülümsemelerimizi hiç unutmayalım. Yarın bir gün birisine derseniz, ey arkadaş ben şunu senden aldım verdim, sen bana şunu aldın verdin. Peki bu işte ne anladık diye sorarsan biz sevgi muhabbetini anladık arkadaşlar o olaylarda. Sevgi muhabbetini ve kaynaşmayı anladık ve öylece biz kendimiz karşımızdakine öyle söyledik, bildirdik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.